Devam ediyoruz. Evet.
Lan daha yeni başladık. Lan oyuna devam ediyordu. Başlamadık bile, devam.
Oyunumuza başlıyoruz. Evet. Birinci bölümden başladık. Herkesin korktuğu oyun şimdi karşınızda.
Vallahi ben çok korkuyorum oyundan. Metehan oynasın onu, ben oynamam.
Evet. Oyun bana emanet oldu acaba. İşte
Biliyorsunuz biz Android oyuncuların ilk videosu, o bir seri olacak.
bir dahaki bölümü açmanız için bize 1000 puan lazım.
Ne puan değil lan, beğeni.
İşte beğeni olsun.
Bir insan bu kadar mı cahil olur?
İnternette o daha iyi. Çok şanssızız. Evet.
Şundan nefret ediyorum. Şu şey bir gitsin.
Evet. Buradaki evet.
Heh, gitti, tamamdır.
Buradaki canlılar bize saldıracaklar.
Canlı mı?
Yani oyuncaklar diyelim. Evet.
Sesini aç biraz. Ses.
Sesini açıyoruz.
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all,
Evet.
Bu adam şimdi bize ne alacağını söylüyor telefonda konuşmadan.
safety. They've spent a small fortune on these new animatronics.
Saat 4'e kadar hiçbir şey olmayacak arkadaşlar.
Facial recognition, advanced mobility.
Saat 4'ten sonra
They even let them walk around during the day.
başlayacak.
Isn't that neat? But most importantly, they're all
Evet.
Orada bir müzik kutusu var.
tied into some kind of criminal database so they can
Onu her zaman sarmanız gerek. Sarmazsanız
Bu.
detect a predator a mile away.
bir şeyleri alırsınız yani.
Heck, we should be paying them to guard you.
Bunu sarmak demek, yani bu şarkı şu an daha şarkı başlamadı.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Şarkı başladığında bunu sarıyorsunuz ve başlıyor.
You're only the second guard to work at that location.
Bu
The first guy finished his
Saat 2'de başlıyor.
azaldığında sarmaya başlıyorsunuz.
complained about conditions.
İlk gecede saat 2'de başlıyor. Diğer gecelerde hemen başlıyor.
We switched him over to the day shift.
Evet.
So, hey, lucky you, right?
Şimdi baktık.
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Evet, oyunumuza bakıyoruz. Adam ne diyor anlamıyoruz. Bir saat konuştu maşallah.
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Burası nasıl bir oyun cenneti anlamıyorum. Çok <laughs> korkunç bir yer. Evet, daha canavarlar burada.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Ha arkadaşlar, ışık tuttuğunuzda böyle bakınca gelmeyecekler diye bir şey yok.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Biz bir an buradan bir tane yaratık daha tespit edemedik.
So our temporary solution is this.
O gelecek, sinyal bozacak.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
O zaman bizi gitmiş sayılacak.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Saat 2'yi bekliyoruz. Müzik kutusu daha açılmamış.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Evet.
İşte telefon şimdi kapanacak.
And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
Evet. Evet. Bunun adı Tavşan. Diğeri Freddy.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ortadaki sarı şey ise Cheetah.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will Back out.
Evet. Şimdi sarıyoruz kutuyu.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Daha yaratıklar gelmedi. Hiçbiri ortaya çıkmadı.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Ne olacak biz de merak ediyoruz.
Yani bir şeyler olacak yani.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
Sorun yok.
You
Aha,
Ne
should be golden.
mavi gitmiş.
olacak bilmiyoruz deme. Bir şeyler olacak.
Check the lights, throw the Freddy head if you need to.
Burası kanallar. Bakıyoruz.
Keep the music box wound up.
İlk gece en kolay gecedir.
Piece of cake.
Saat 6'ya kadar dayanmanız gerekiyor.
Have a good night.
Evet, tavşan burada. Görüyorsunuz. Kalkmış durumda.
Nasıl lan? Size şimdi oyunun hikayesini anlatayım. Oyunda siz bir eğlence merkezinde güvenlik çalışanısınız. Ve bunu yapan, bu oyuncakları, robotları yapan bilim adamları genetiğinde bir yanlışlık yapmışlar. Bunlar normalde sabahları normal böyle çocuklar geldiğinde normal böyle her şeyi düzgün yapan şeyler oluyorlar. Ama saat akşam olduğunda bunlar kafayı yiyip sizi korkutarak öldürmeye çalışıyorlar.
Evet.
Siz de burada şeysiniz, neydi? Güvenlik çalışansınız. Mecburen durmanız gerek ama ben böyle bir salak adam görmedim. Ben olsam ilk gece kalmam, orada giderim.
Çita burada. Evet, şimdi birine aynı oyunu tekrar verdik. Oyunu sevenler çok herhalde. Evet, hepsi kalkmış durumda. Şu an hiçbiri yok. Saat 6'da geçtiğini söylememizi istiyorsunuz.
Saat 6'da çocuklar gelecek. Eğlence merkezi açılıyor. Ama sonra direkt gece 2'ye başlıyorsunuz. Gece 2 bir dahaki bölümde gelecek.
Evet. Şu an burada çok korkunç yaratık yok. Ama şimdi
Yani ilk gecede korkmayabiliriz.
bakın gözleri karardı. Evet.
Bu Chica'dan ben çok korkuyorum mesela.
Yani çıkar şurada.
Teyze. Ben ona teyze, lakabı teyze.
Evet, daha hiç kimse gelmemiş durumda. Bakalım. Aha! Freddy geliyor. Başlığımızı takıyoruz. Şu an burada bizi Freddy sanıyor kendi. Ama yine de saldırıyor. O yüzden bu bölümü geçmesi çok kolay değil. Evet. Birden saldırabilir.
O müziği sarsana, gebereceğim sonra.
Evet, müziğimizi sarıyoruz.
Çok korkunç bir oyun.
Yanımızdan iki misafir var.
Yani ben zaten kanalın adminlerinden Metan'la ben kanalın adminiyiz. Yanımızda da iki tane misafir var. Birinin adı Buğra, birinin adı Batuhan.
Evet, şu an ışık açılmıyor. Müziği hala sarıyoruz. Hızlı davranmalısınız.
Evet. Teyze geliyor. Elinde pastasıyla.
Bize yedirmek istiyor onu. Yedirmek. Ama yanlış anlamayın. O yedirmek değil, başka yedirmek.
Bize pasta yedirecek. Ama biz izin vermemeye çalışacağız. Havalandırma borularına bakıyoruz. Şu an bu oyun merkezinin içinde kapalı kalmış bir adam. Freddy maskesi.
Ama
Yüzündeki maske Freddy maskesi. Bizi Freddy sanıyor. Tabii Freddy gelirse sıçar ağzımıza.
yok. Freddy gene de bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Saat 5 arkadaşlar. Bir saat sonra bitiyor.
Bu bölümde korkmadık ama diğer bölümde emin olun ki korkacağız.
Şu an bu... Aa, Freddy geliyor. Saat bir saat dayanmamız lazım. Dayanınca bitmiş sayılıyor. Evet arkadaşlar. Of, büyük Freddy. Emin olabilirsiniz ki en korkuncu büyük Freddy'dir.
Golden Freddy, büyük Freddy değil.
Müziği sarıyoruz. Ve saat bitti. Günü bitirmiş sayılıyoruz.
İlk gün bitti.
Evet.
Ve izlediğiniz için teşekkürler.
Metehan ve Tunan bu bölümü bitirmiştir.
Ne lan Android oyuncularla ne meta.